Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere yedinci sınıf Fen Bilimleri yedinci ünite elektrik devreleri konusunu anlatacağım. Evet, bu konuyla ilgili kavramlarımız çocuklar, elektrik akımı kavramını öğreneceğiz. Daha sonra gerilim, e, Ohm yasasını öğreneceğiz. E, seri ve e, paralel e, bağlama şekillerini öğreneceğiz. Evet sevgili öğrenciler, öncelikle e, ne yapalım? Seri bağlamayla başlayalım. Seri bağlı devre nasıl olur? E, nedir özellikleri bakalım. Seri bağlı devrelerde çocuklar e, kaynaktan sağlanan enerji tek bir hat üzerinden aktarılır. Hemen şurada görüyoruz tek bir hat olduğunu zaten. Bakın şurası nedir? Tek bir hat üzerinden sağlanıyor. Seri bağlanan devrelerde çocuklar ampuller e, özdeş ise eğer eşit parlaklıkta ne yapıyor? Işık vermektedir. E, üçüncü bir özellik ise seri bağlı devrelerde ampul sayısı çocuklar artarsa eğer parlaklık azalır. Bunu unutmayalım. Ampul sayısı arttıkça parlaklık azalmaktadır. Evet, seri bağlı devrelerin özelliklerini öğrendik. Şimdi paralel bağlı devrelerin özelliklerine bakalım. Paralel bağlı devrelerde çocuklar ampuller iki veya daha fazla kol üzerinde bulunur. Evet, şurada gördüğünüz gibi nedir? E, iki veya daha fazla ne vardır? Kol vardır. Evet, burada baktığınız zaman ne yapıyor? Şurada kol ikiye ayrılıyor. İki kol burada oluşmuştur. E, bu devrede çocuklar devreye bağlanan özdeş ampuller eşit parlaklıkta ne yapar? Işık verirler. Yani şuradaki ampuller eğer özdeşse ne yapar? Eşit parlaklıkta ışık verirler. Paralel bağlı devrelerdeki ampul sayısının artması ampul parlaklığını etkilemez. Ne kadar fazla ampul koyarsanız koyun parlaklık ne yapmaz? Değişmez. Ama pilin ömrü ne olur? Gittikçe ampul sayısı arttıkça pilin ömrü daha çabuk biter. E şimdi de elektrik akımını öğrenelim. Elektrik akımı nedir? E, bir devreyi kurup çocuklar çalıştırdığımızda pilin eksi kutuplarındaki elektronlar ne oluyor? E, birden serbest kalmaya başlıyorlar. Biliyorsunuz daha önce elektrik konusunda ya da atom konusunda öğrendiğiniz gibi ne yapıyordu? Atomun yapısındaki elektronlar ne yapıyordu? Hareket edebiliyordu. Diğer e, parçacıklar hareket edemiyordu. E, bu elektronlar çocuklar artı kutup tarafından ne yapıyor? Çekiliyor. Yani eksi kutuptan çıkan elektronlar artı kutup tarafından çekiliyor. E bu şekilde eksi kutuptan çocuklar artı e, kutba doğru bir elektron akışı gerçekleşmiş oluyor. Yani şöyle yapalım. Şurası eksi kutup gördüğünüz gibi. Şu eksi kutuptan e, şöyle devreyi tamamlayarak artı kutba doğru bir elektron akışı gerçekleşmiş oluyor. Kablolar arasında gerçekleşen bu elektron akışı sonucu ne oluşur? Elektrik akımı oluşmaktadır.
Elektrik akımının nasıl oluştuğunu söylemiştik. Elektrik akımının şimdi yönüne bakacak olursak çocuklar, elektrik enerjisi devrelerde oluşan e, bu akım yoluyla ne yapıyor? Aktarılmaktadır dedik. Elektronların yönü biliyorsunuz az önce söylemiştik. Neydi? Eksiden artıya doğru iken akımın yönü çocuklar elektronun yönünün e, tersi olarak kabul edilir. Yani elektrik akımının yönü de artıdan eksiye doğru olduğu kabul edilmektedir. Aşağıdaki görselde elektronların e, yani e, pilin eksi kutbundan artı kutbuna hareketi ne yapılmıştır? E, şematize edilmiştir. Evet, şuradan eksi kutuptan elektronların çıktığını e, ve hareket ederek gördüğünüz gibi nereye doğru? E, artı kutba doğru hareket ettiğini ne yapıyoruz? Burada görüyoruz. E, elektrik e, bu elektronların yönüdür. Elektrik akımının yönü ise çocuklar elektronların yönünün tam tersi, e, akımın yönü de bu tarafa doğrudur. Yani artıdan eksiye doğrudur. Yani akımın yönüyle elektronların yönü birbirine zıt olarak kabul edilmiştir. Evet, ampermetre nedir? Onu öğrenelim ve hakkında biraz bilgi edinelim. Elektrik akımı çocuklar devredeki üreticinin bir ucundan diğer ucuna doğru gerçekleşen bir tür enerji aktarımı olduğunu söyledik. Bir devredeki elektrik akımı çocuklar ampermetre adı verilen araç sayesinde ölçülüyor. Yani devredeki akım ampermetre tarafından ölçülür. Ampermetrenin şeklini zaten ne yapıyoruz burada? Görüyoruz. Üzerinde A yazıyor. Bir ibresi var. Burada ne var? Sayılar mevcuttur. Akımın e, oluştuğunu anlamak için çocuklar ampermetre ibresinin e, sıfırdan farklı bir değer gösterip göstermemesine bakacağız. Yani şu anda burada sıfır gösteriyor. Burada ne yapar? Bir akım yoktur. Ama bu değer yani şuralara geldiği zaman artık bu akımın e, bir e, hani üzerinden e, bir akım geçtiği ne yapılır? E, burada anlaşılır. Sıfırken ama şu anda akım olmadığını görebiliriz. Devreye çocuklar ampermetre seri şekilde bağlanıyor. Ampermetre ne yapıyor? Akım şiddetini ölçer demiştik zaten. Akım şiddetinin de birimi çocuklar amperdir ve büyük A ile gösterilmektedir. Az önce ampermetreyi öğrenmiştik. Şimdi de voltmetreyi öğrenelim. Voltmetrenin şeklini şurada görüyorsunuz. Üzerinde ne var? Dikkat edin. V altında bir de çizgi var. Evet, burada da ne var? Genel olarak yine diğer sayılar mevcuttur. Pilin üzerinde çocuklar akım değerinin yanında böyle bir buçuk V, üç V gibi çeşitli değerler var. İşte bu değerler aslında voltmetre ile ölçülen potansiyel fark ya da gerilim dediğimiz değerlerin nedir? Ölçüsüdür. Gerilim olarak da adlandırılır çocuklar. Voltmetre ne yapıyor? Gerilimi ölçüyor. Buradaki bir buçuk üç volt dediğimiz şey nedir aslında? Gerilimdir.
E, gerilim ise çocuklar devrede enerji akışını sağlayan pillerin uçları arasındaki elektrik yüklerinin enerji farkına denir ve voltmetre ile ölçülür. Yani pilin bir ucuyla diğer ucu arasındaki fark, yani enerji farkı nedir? Gerilimdir ve bu neyle ölçülüyormuş? Voltmetre ile ölçülüyormuş. Voltmetrede yine aynı şekilde çocuklar sıfırı gösterdiği zaman bu voltmetrede üzerinden akım geçmiyor demektir. Eğer sıfırdan farklı bir değer gösterirse, yani şuralarda falan gösterirse üzerinden herhangi bir akım geçiyordur diyoruz. E, gerilim birimi e, ne? Volttur çocuklar ve e, büyük V ile gösterilmektedir. Voltmetre devreye nasıl bağlanıyormuş? Paralel bağlanıyormuş. E, ampermetre biliyorsunuz seri bağlanıyordu. Voltmetre ise paralel bağlanmaktadır. Ampermetre ve voltmetreyi öğrendik az önce. Şimdi bir de multimetreyi öğrenelim. Nedir bu multimetre? Multi biliyorsunuz nedir? Ee, çok demektir. Yani çoklu ölçüm cihazı gibi ne yapabilirsiniz? Bunu tercüme edebilirsiniz. Günümüzde çocuklar hem akım hem de gerilim hem de direnç ölçen araçlar var. İşte bu araçlara biz ne diyoruz? Multimetre diyoruz çocuklar. Multimetre üzerindeki düğmeyi akım birimleri üzerine getirdiğimizde ne yapıyor? Akımı ölçüyor. Gerilim üzerine getirirsek ne oluyor? Gerilim ölçer. Eğer direnç üzerine getirirsek çocuklar, direnç değerleri üzerine getirirsek ise ne yapar? Direnci ölçer. Yani multimetre ile biz ne ölçebiliyormuşuz? Hem akım, hem gerilim, hem de direnç, her üçünü de ölçebiliyoruz. Orada düğmeler var. Multimetreyi e, akım e, ölçecek şekilde ayarlarsanız akım ölçer. Gerilim ölçecek şekilde ayarlarsanız gerilim ölçer. Direnç ölçecek şekilde ayarlarsanız direnci ne yapar? Ölçer. Evet, şimdi de Ohm yasasına bakalım çocuklar. Elektrik devresindeki e, pil sayısı arttığında ampulün uçları arasındaki gerilim ne oluyor? Artmaktadır. E, gerilimin artması sonucu çocuklar elektrik akımı da artıyor. Ancak her ikisi de arttığı için çocuklar gerilim bölü gerilim bölü akım şiddeti oranı sabit kalıyor. Yani her ikisi de arttığı için bu oran, yani gerilim bölü akım oranı sabit kalıyor. İşte biz bu e, sabitliğe çocuklar e, ne diyoruz? E, Ohm yasası diyoruz. E, bu yasa George Simon Ohm tarafından bulunmuş bir yasadır. E, buna biz aynı zamanda bu sabitliğe, gerilimin akımın oranına sabitliğine biz direnç adı veriyoruz. Direnç birimi olarak da e, George Simon Ohm kendi adını vermiştir. Birim olarak Ohm e, birimini vermiştir. Sembol olarak da gördüğünüz gibi bu sembolle gösterilmektedir.
Evet, şimdi de ampul parlaklığının e, nasıl değiştiğini öğrenelim. E, çocuklar, e, basit elektrik devresine e, ampulleri biz nasıl bağlıyoruz? Seri veya paralel bağladığımızda devredeki elektriksel direnç ne yapıyor? Bu bağlantıya göre değişmektedir. E, buna göre e, elektrik e, ampulünün parlaklığı artar veya azalır. Örneğin e, özdeş iki ampulün çocuklar seri bağlarsak devreye, şurada gördüğünüz gibi seri bir şekilde bağlarsak devredeki ne yapar? Direnç artar. Direnç arttığı için çocuklar ampul üzerinden geçen akım şiddeti azalmış olur. Akım şiddetinin azalması çocuklar ampulün parlaklığını ne yapar? Azaltır. Bu seri bağlamalarda ampulün parlaklığı bu şekilde değişir. Aynı şekilde bir de paralele bakalım. Yani bu iki lamba seri bağlandı. Ne oldu? Parlaklık azaldı. Aynı lamba bu sefer neye bağladık? Paralel bağladık. Özdeş iki ampul paralel bağlandı. Devrenin toplam direnci çocuklar burada azalıyor. Direnç azalınca bu sefer akım da ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. Bu akım kollar üzerinde paylaşılacağı için ampul üzerinden geçen akım şiddeti değişmez. Yani e, şu buradan geçen akım diyelim ki üç amperse buradan da ne yapacaktır? üç amperlik akım geçecektir çocuklar. En sonunda buradaki diyelim ki akım ne olacak? Diyelim ki burada altı amperlik akım var. Ne olacak? Burada üç üç paylaşılacak eğer ampuller özdeşse. Ve bu şekilde de ne yapacak? Ampulün parlaklığı değişmez. Seri ve paralel bağlı e, devrelerdeki ampullerin e, parlaklığını ne yapalım? Öğrenelim şimdi. Seri bağlı devredeki ampuller parlaklığı nasıl değişir? Seri bağlı devrede çocuklar özdeş ampullerin her birinin üzerinden eşit akım geçer. Ve akım değeri pilin ürettiği toplam akım değerine ne yapar? Eşittir. Ampullerden biri devreden çıkarılır ya da arızalanırsa çocuklar devre tamamen e, ne yapar? Durur, çalışmaz. Diğer ampullerde ne yapmış olur? Sönmüş olur. Her bir ampulün uçları arasındaki gerilimlerin toplamı e, pilin gerilimine eşit oluyor. Seri bağlı devrede çocuklar ampul sayısı artarsa parlaklık azalır. Çünkü ampul sayısı arttıkça e, ne yapacaktır? E, direnç artacaktır ve bu yüzden de parlaklık azalacaktır. Evet sevgili öğrenciler, şimdi paralel bağlı e, devredeki ampullerin e, parlaklığını ne yapalım? Karşılaştıralım. Paralel bağlı devrede çocuklar özdeş ampuller üzerinden geçen e, toplam akım ana kol akımına eşit. E, bu yüzden de e, ne yapıyor? Paralel bağlı devrelerde e, genellikle ampul parlaklığı değişmez. Ampullerden biri arızalandığı zaman e, ya da devreden çıkarıldığı zaman çocuklar devre çalışmaya devam eder. Seri bağlı devrede olduğu gibi diğer ampuller sönmez. Yani devre e, çalışmaz, yani şey yapmaz, çalışır burada devremiz. Her bir koldaki gerilimler e, seri ve paralel bağlı devrede birbirine eşittir. Ampul sayısı çocuklar burada artsa bile e, parlaklık değişmez. O yüzden e, paralel bağlı devreler e, seri bağlı devrelere göre daha nedir? Avantajlı durumdadır.
Evet, elektrik konusunu işlemişken Thomas Edison'u öğrenmemiz gerekmektedir. Günlük hayatımızda büyük bir yeri olan ampul biliyorsunuz, e, yılmadan e, çalışan bir bilim insanı tarafından icat edilmiştir. E, çalışmalarının birçoğu başarısızlıkla sonuçlansa o kimsenin e, ilgisini çekmese de ne yapmamış? Pes etmeden çalışmaya devam etmiştir. Bu bilim insanı çocuklar on iki yaşından itibaren evinin e, tavan arasında kurduğu laboratuvarda çeşitli çalışmalar yapmış. Çoğunda başarısız olmuş ama e, en sonunda ne yapmış? Yine başarıyı yakalamıştır. Uzun uğraşlar sonucunda sabrının ve emeğinin karşılığını alabilen bu bilim insanı e, Thomas Edison'dan başkası değildir çocuklar. O yüzden Thomas Edison nedir? Örnek bir bilim insanıdır. Evet sevgili öğrenciler, konumuz bitti. Dinlediğiniz için çok te- teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.